Şu an tarihi cezaevinin bahçesinde tarihi bir gün yaşıyoruz. Cumhuriyetimizin kuruluşunun ilk sanayi hamlelerinde olan Ayancık Kereste Fabrikası'nda mevcut bulunan bu yük teknesini, Karadeniz çektirmesini, Karadeniz yük teknesini burada teşhir etmek amacıyla getirdik. Ve burada bunun restorasyonunu yaptıktan sonra, elden geçirdikten sonra turizme kazandıracağız. Ve böylece Atatürk'ün de hatırasını da burada yaşatmış olacağız. Ve bu memleketin nereden nereye geldiğinin en güzel sembolü olacak. Teşekkür ederim.
Kaç yıllık tekne?
Tekne 1920'lerin aşağı yukarı 90 yıllık tekne ve bir kültür varlığı olarak bunu burada koruma altına alacağız.
Ne de kullanılmış müdürüm?
Yük, Ayancık Kereste Fabrikası'nın yük taşımacılığında kullanılmış teknelerden birisi.
Kadırga mı diyoruz buna?
Buna Karadeniz çektirmesi diyorlar, Karadeniz kadırgası diyorlar. Çeşitli adlarla adlandırılıyor.
Sağ olun. Burada teşhir edecek.
Oldu. Evet, burada teşhir edeceğiz ve turizme kazandıracağız bunu. Çok da ilgi çekeceğine inanıyoruz. Çok kişi de bu teknenin önünde hatıra fotoğrafı da çektirecek. Ben de teşekkür ederim.
Sıkıldı iş ya. La ilahe illallah.